Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Allah afiyet iyilik versin. Alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hayat hikayesini anlatmaya devam ediyoruz. Hicretin 10. yılında Zilhicce ayında Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz hac yapmaya niyet etti ve bunu ilan etti. Kendisiyle beraber kalabalık bir Müslüman sahabi topluluğuyla Mekke'ye doğru yola çıktılar. Mekke'ye geldi, haccı ifa etti. Yanında Hazreti Fatıma kızı, evlatlarından hayatta kalan tek kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anha da vardı. Ve babasının yanından hiç ayrılmıyordu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam veda haccını yaptı. Daha sonra kalabalık bir Müslüman topluluğa hitap etti veda haccından sonra. Bu hitaba biz veda hutbesi diyoruz. Bu hutbede Müslümanlara öğrettiği İslam dininden ayrılmamalarını, doğru ve dürüst olmalarını, kadınların haklarını korumalarını, insanlara haksızlık yapmamalarını, faizle ilgili hiçbir girişimde bulunmamalarını, bütün faizin ayakları altında olduğunu ve ilk iptal ettiği faizin Hazreti Abbas'ın faizi olduğunu ilan etti. Sonra mirasla ilgili kadınların haklarının gözetilmesi gerektiğini hatırlattı. Birbirlerine haksızlık etmemelerini hatırlattı ve eskiye dönmemelerini özellikle Müslümanlara hatırlatarak yapmış olduğu bütün mücadelenin kısaca Müslümanlar tarafından kabul edilmesini, Allah'a dönüşün kesin olduğunu tekrar tekrar hatırlattı. Sonra da bende alacağı olan, hakkı olan varsa gelsin benden alsın diyerek o alanda toplanan bütün Müslümanlarla helalleşti. Haccını bitirdikten sonra Medine'ye döndü. Tabi bu arada Bizans rahat durmuyordu. Hemen büyük bir ordu hazırlanmasını emretti ve ordunun başına azatlı kölesi Hazreti Zeyd radıyallahu anh'ın genç oğlu, 20 yaşındaki oğlu Hazreti Üsame'yi komutan olarak tayin etti. Bu Müslümanlar arasında huzursuzluk çıkardı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hemen mescitte toplanmalarını istedi. Bu arada başında çok şiddetli bir ağrı oluşmuştu. Efendimiz başını sarmıştı. Bu ağrıyla mescide girdi ve Müslümanlara şöyle hitap etti. Duydum ki Üsame'yi ordunun başına komutan olarak tayin etmem bazılarınızı rahatsız etmiş.
Babası nasıl komutanlık ettiyse oğlu da öyle komutanlık edecektir. Biz de dua edeceğiz. Ve ashab-ı kiramın aklındaki bütün şüpheleri giderdi. Hazreti Üsame'ye de emir verdi, hızlı hareket etmesini ve çabuk orduyu toparlamasını söyledi. Sonra evine çekildi. Çok rahatsızlanmıştı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bütün ashab onun bu rahatsızlığını biliyordu. Artık mescide gelmekte de zorlanıyordu. Bir gece iki ashabın yardımıyla Baki kabristanına gitti. Şimdi bizim Cennetül Baki diye bildiğimiz o kabristanda mezarların arasında gezdi. Oradaki arkadaşlarını yad etti, akrabalarını ziyaret etti, uzun uzun dua etti. Sonra Hazreti Üsame'yi tekrar yanına çağırdı. Ordunun hazırlıklarını sordu. Ve uzun uzun ashab-ı kiramın önünde Hazreti Üsame'nin zaferle dönmesi için dua etti ve ona şu tavsiyede bulundu. Düşmanla karşılaştığın zaman işini bitir ve orada bekleme. Hemen geri dön. Sonra ellerini açtı, sessizce dualar etti. Mübarek elleriyle Hazreti Üsame'nin sırtını ve göğsünü sıvazlayarak onu uğurladı ve hastalığı iyice ağırlaştı. Hazreti Ebu Bekir'in imamete geçmesini ve namazları onun kıldırmasını istedi. Hatta bir vakit namazı da onun arkasında kıldığını yazar kaynaklar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ebu Bekir'in imametinde bir vakit namaz kıldığını da yazarlar. Nihayet artık yerinden kalkamayacak kadar ağırlaştı. Hazreti Ebu Bekir, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın rahatsızlığına çok üzülüyor ve ağlıyordu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin baş ağrısı o kadar ağırdı ki artık hareket edemez haldeydi. Hazreti Ebu Bekir, "Ya Resulallah, çok ağrınız var, çok ağır geçiriyorsunuz bu hastalığı" deyince Efendimizin cevabı gerçekten onu daha fazla üzdü. Peygamberlerin çektiği sıkıntı daha ağırdır ama ecirleri daha fazladır dedi. Başı Hazreti Ayşe annemizin dizindeydi. Diğer annelerimiz de helalleşmiş ve onların müsaadesiyle Hazreti Ayşe annemizin radıyallahu anha evine gelmişti. Hazreti Ayşe yanındaki bir kaba koyduğu suya elini batırıyor ve Efendimizin mübarek yüzünü o suyla ıslatıyor, onu rahatlatmaya çalışıyordu. Rebiülevvel ayının seher vaktinde dünyaya gelen, alemlere rahmet olarak gönderilmiş Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, yine Rebiülevvel ayının 12. günü bir pazartesi günü öğleden sonra çok sevdiği Rabbine kavuştu, Refiki Ala'ya yükseldi.
Herkes çok üzülmüştü. Bütün sahabi perişan olmuştu. Hatta Hazreti Ömer üzüntüsünden ne yaptığını bilmez bir vaziyette, kim ki Peygamberimiz vefat etti, öldü derse onun kafasını uçururum diye meydanda dolaşıyordu. Hazreti Ebu Bekir Hazreti Ömer'i tuttu ve dedi ki, bil ki eğer Efendimiz, Peygamber Efendimiz'i kastederek Muhammed Aleyhisselam'a tapıyorsan o öldü. Ama Allah bakidir. Allah'a inanıyorsan baki olan Allah'tır. Hazreti Ömer üzüntüsünden ne yapacağını bilemediğini beyan ediyordu adeta. Bütün sahabe-i kiram çok üzülmüştü. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 63 yıllık ömrünü sona erdirdi. Biz de dua ediyoruz sevgili çocuklar. Ya Rabbi, bizi Müslüman olarak yarattığın için sana sonsuz hamd ediyoruz. Bizi o güzel alemlere rahmet olarak gönderdiğin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden kıldığın için sana sonsuz şükrediyoruz ve diyoruz ki onun senden istediği bütün hayırları senden istiyoruz. Evet, 18 bölümdür anlatmaya çalıştığımız Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı burada sona erdi. Çocuklar, anneler ve babalar, Efendimizin hayatını çok okuyun, defalarca okuyun ve çok iyi öğrenin. Çünkü bizim hayatımıza gerçekten örnek olacak çok güzel anlar, sahifeler var. Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalın.